Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzik severler ve bağlama severler, videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaştıysanız ismim Ali Kocaoğlu, kırk beş yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım, hala da devam ediyorum. Arkadaşlar bugün çalışacağımız türkümüz bir Afyon türküsü, güzel bir Afyon türküsü. Evlerinin önü yoldur, yolaktır. Birçoğunuzun mutlaka kulağında vardır, dinlemiştirsiniz. Hatta belki çalmaya çalıştınız, bilemiyorum. Evet, türkümüz beş sekizlik, Si bemol. Arkadaşlar beş sekizlik usulümüz, ölçümüz nasıl oluyor? Bir ikili, bir üçlü veya bir basit vuruş, bir bileşik vuruş dediğimiz vuruştan oluşuyor. Hemen ilk ölçümüze başlayalım. Mi, fa, sol, fa, mi, re. Çalıyorum. İkinci ölçümüz re, re, do, re, mi, do, do, si. Çalıyorum. Üçüncü ölçümüz do, do, si, do, re, si, si, la. Dördüncü ölçü si, si, la, si, do, la. Çalıyorum. Evet, ondan sonrasındaki ikinci portaya iniyoruz. La, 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 la. Burada iki ölçü de aynı peş peşe. Bakın burası saz bölümü, ilk giriş bölümü. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı ölçüden oluşuyor ve bir de başında sonunda ne var? Röpriz var. Burayı iki defa çalın diyor bize. Şimdi bir çalayım buranın hepsini, çalıştığımız yeri.
Evet, Şam bölümü arkadaşlar, hemen ilk ölçümüz mi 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 mi, bir daha. Ondan sonrasındaki ölçümüz mi fa sol fa mi re. İlk ölçümüzün aynısı. Ondan sonrasındaki ölçümüz de aynı. Üçüncü partiye iniyoruz. O da aynı arkadaşlar. Bir daha. Ondan sonrasındaki ölçümüz re re do re mi do. Bir daha. Ve ondan sonrasındaki ölçümüz do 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 do. İki defa bu ölçü. Ve röpriz var. Şam bölümünün başına döndü arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ölçü. Beşinci ölçümüz do'daki olan ölçümüz iki defa çalınıyordu. Birleştiriyorum hemen bu bölümü. Ondan sonra bakın gene birinci ölçünün aynısıyla başlıyor. Mi, fa, sol, fa, mi, re. Bir daha. Evet, dördüncü portaya iniyoruz. Re, re, do, re, mi, do, si. Çalıyorum. Ondan sonra do, do, si, do, re, si, la. Bir daha. Ondan sonra si, si, la, si, do, la. Çalıyorum. La, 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 la. Bu bölümün son ölçüsü. La, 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 la. İki defa arkadaşlar. Ölçü tekrar var. Bakın bu bölümde başında ve sonunda ne var? Röpriz var. İki defa burayı tekrar et diyor. Şimdi buranın da komplesini bir çalayım.
Evet arkadaşlar, şöyle bakıyorum. Son bölümümüzdeki arkadaşlar bir, iki, iki buçuk porta, yani son üç porta Şam bölümünün aynısı. Bakın gene mi mi diye başlıyor. Aynısı devam ediyor arkadaşlar. Komplesini çalıyorum çünkü yukarıda ölçü ölçü gördük bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi baştan sona bir çalıyorum türkümüzü. Bu türkümüz çok da hızlı değil arkadaşlar. Biraz önce çok yavaş çalıştıktan sonra hafif yürüttünüz mü? Çok hızlı bir türkü değil. Evet, çalıyorum baştan sona.
Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Önce parça parça yavaş, sonra hızlandırıyorsunuz. Artık bunu diye diye ezberlemiş olmanız lazım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.